Ben, bu koca kainatta gözünü açmış bir yolcuyum. Bir seyyahım, arayan, soran, düşünen bir misafirim. Etrafıma bakıyorum. Her şey mükemmel, düzenli ve anlamlı. Bu alemin gelişigüzel, başıboş ve sahipsiz olamayacağını kalbim haykırıyor. Gökleri seyrediyorum. Yüz binlerce yıldız, küreler, gezegenler hiçbiri birbirine çarpmıyor. Hiçbiri yörüngesinden sapmıyor. Gündüz geceye, gece gündüze kusursuz bir şekilde yerini bırakıyor. Eğer başıboş olsalardı bu muazzam hareket bir gürültüye, bir felakete dönüşürdü. Ama öyle bir sükunet içindeler ki bu ancak sonsuz kudret sahibi bir zatın emriyle mümkündür. Göklerdeki her yıldız adeta Allah'ın varlığına şehadet eden nurdan bir kelimedir. Havanın içindeki harikalara bakıyorum. Bulutlar, rüzgar, yağmur. Rüzgar, emredilmiş bir asker gibi görevini yerine getiriyor. Yağmur taneleri kurak toprağa rahmet indiriyor. Şimşek ve gök gürültüsü bizi gaflet uykusundan uyandırıyor. Bu sesler, bu ışıklar bir kudret sahibinin faaliyetini haykırıyor. Arzı, yani şu yeryüzünü inceliyorum. Bir gemi gibi dönüyor, mevsimleri getiriyor, içinde yüz binlerce canlıyı barındırıyor. Toprak en sert haliyle bile içinden bin bir çeşit çiçek çıkarıyor. Baharda açılan sayısız çiçek, ağaç ve meyve, hepsi sanatla, hepsi hikmetle yaratılmış. Bu mükemmel düzen bir tek elden çıktığını fısıldıyor. Yeryüzü adeta bir Rahman'ın misafirhanesi, bir ordugahı, bir sergisi gibi. Denizlere bakıyorum. Uçsuz bucaksız sular, içlerinde milyonlarca canlı yaşıyor. Her biri rızkını buluyor, her biri kendi görevini yerine getiriyor. Nehirler dağlardan doğup denizlere ulaşıyor, yol boyunca susuzlara can oluyor. Tüm bu akış sonsuz bir ilim ve hikmetle yönlendirilmiş. Dağlar koca bir ordunun siperleri gibi duruyor. Yeryüzünün dengesini sağlıyor, içlerinden su fışkırıyor, madenler barındırıyor. Onlar sadece taş değil, rahmet hazineleridir, kudret mühürleridir. Ağaçlara, bitkilere yöneliyorum. Kökünden meyvesine, yaprağından çiçeğine kadar her şeyde bir kasıt, bir düzen, bir hikmet var. Çekirdekler bir kader planına göre ağaca dönüşüyor. Üzüm çubuğu yukarı tırmanıyor, nar ağacı süsleniyor. Sanatkar bir el bu işleri kolaylıkla yapıyor. O zat için bin kitabı yazmak, bir harf yazmak kadar kolay. Hayvanlar, kuşlar, balıklar, milyonlarca tür, hepsi kendi ihtiyaçlarına uygun donanımlarla yaratılmış. Her biri Rabbini tesbih edercesine yaşar. Yumurtalardan çıkan yavrular hiç şaşmadan kendi türlerine dönüşür. Oysa yumurtalar birbirine benzer. Demek ki onları yaratan, onları bilen ve şekillendiren bir zat var. Eğer bu tefekkür yolculuğu ruhunuza dokunduysa benzer içeriklerle buluşmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.